Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Şu an neredeyim diye soruyorsunuz. Biz e, tatile Antalya Kaş'a gidiyoruz, villaya. Orada bol bol video gelecek. Şu an vapurdayız. Arabayla aslında yol gittik de orayı göstermedim. Orada açmadım videoyu. İşte şu an vapurdayız. Böyle görüyorsunuz ki çok heyecanlıyım. Bir sürü video gelecek. Şuna <laughs> emin olabilirsiniz. Havuzun altında video çekeceğiz. Dışında video çekeceğiz. Çok güzel şeyler olacak. O halde biz vapurda hareket ederken göstereyim. Şu an hareket etmiyor. Aa, ediyormuş. <laughs> Yeni öğrendim, ediyormuş şu an hareket. Bunu ben daha bilmiyordum. O halde vapurda yani şöyle göstereyim hatta vapuru bir. Gidiyoruz. Şöyle yapacağım o zaman ben. Vapurdan inerken falan çekerim. O halde hoşça kal. Arkadaşlar merhaba. Ben size e, şey vapurdan inerken çekeyim dedik. Biz indik, saat kaç bakayım. E, şu an saat kaç bir, bir fikrim yok. Bakalım saat kaçmış. Saat gece dördü on üç geçiyor ve ben uyudum. Bir, bir saat falan uyudum. O yüzden çekemedim. Şu an mola verdik ve ben yani yine uzanıyordum. Annemler hemen şuraya girdiler. Yani halam ve babaannem de var. Yani böyle konuşma sebebim şu an çok uykuluyum. Yeni yeni uyandım, açıldım. Bir saattir falan böyle uzanıp uyuyorum işte. Şimdi böyle ayıldım işte. Babam da telefonu bana bıraktı. Bir iki bakarım diye bir şey olur diye. Yani işte devam ediyoruz yola. Hala saat gece dört on üç ne gibi bir şey oldu. Sabah da diyebiliriz neredeyse biz buna. Şu an açılmaya <laughs> çalışıyorum. Ben e, o halde yine verdiğim diğer molalarda da çekmeye devam ederim arkadaşlar. O halde diğer molalarda hoşça kal. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yoldayız. Antalya'ya doğru gidiyoruz tamamen. Ama biz önce bir şey, şey e, şöyle söyleyeyim. Neydi ismi? Salda, Salda Gölü'ne gideceğiz. Onu Salda Gölü'ne gideceğiz. Burdur'dakine. İşte sonra da Kaş'a doğru yola devam edeceğiz. Zaten şu an görmüş olduğunuz gibi yoldayız. Hala yüz hava çok soğuk yani. Saat de altı falan, altı buçuğa falan geliyor bakalım. altı on sekizmiş. Aa evet, gün batımı çok güzel. Şöyle gösterelim. Ay gün doğumu. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Şöyle dur bir dakika babaanne. Oh. Yani işte Böyle devam ediyor. O halde e, sonra görüşürüz. Yine merhaba arkadaşlar. Biz şu an mola verdik. Afyon'dayız. Afyon'un kaymağıyla sucuğu meşhurdu. Ve biz de şimdi sucuğuyla şeylerini böyle işte sucuk ekmek, kaymak falan her şey var masada. Şöyle göstereyim masayı. Gözüküyor mudur? Hiçbir fikrim yok. Böyle burada işte çalışan kişiler var. Abiler falan. Burada da böyle bir şeyler var ama. Aa evet, orada kaymaklı sucuklar var. Allah! Söyledim. Burada kaymakları, sucukları, mucukları var. Şu kaymak. <laughs> Böyle bir yer işte. Biz de masada oturuyoruz. O halde ne yapalım? Nerede göstereyim? Salda Gölü'nde falan o zaman görüşürüz. Hoşça kal. Arkadaşlar geldik. Görmüş olduğunuz Salda Gölü'ne geldik. Her yer yeşillik. Şurada koskocaman deniz gibi Salda Gölü var. Yani biraz uzun sürdü gitmemiz ama en sonunda da güzel bir sonuca ulaştık. Şöyle gösterelim. Ben çok beğendim Salda Gölü'nü. O kadar yola değdi diye düşünüyorum. Zaten her yer yeşillik, böyle ormanlık. Ee, buradan direkt, e, burası burada Salda Gölü Burdur'da. Siz de gitmek istiyorsanız gidebilirsiniz. Ee, biz buradan direkt villaya gideceğiz, Antalya Kaş'a. O halde villada görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, yeniden ben, e, ben villada görüşürüz demiştim. E, ama biz şu an görmüş olduğunuz gibi Salda Gölü'nün tam dibindeyiz. Su o kadar berrak ki şimdi şurada görmüş olduğunuz şu büyük beyaz taş var ya. O beyaz taşı.
Çıkamazsın, dur ben çıkarayım seni.
Ya ben çıkarım.
Islanır ayakların.
E, evet arkadaşlar, taşa çıkmaya çalıştım az önce. E, ama maalesef ki başaramadım.
Şurayı gösterelim. Gel gel. Bak babaannen ayak bastı.
Çöktü.
Şurası çöktü.
Evet. Şimdi ben taş attım arkadaşlar.
Battı yani.
Atabildiğim kadar uzağa. Hadi bakalım, taşı aldım elime.
Şuraya bak. Burası neydi? Türkiye'nin neydi?
Türkiye'nin en hmm, Maldivleri.
Maldivleri.
Bakın taşı aldım arkadaşlar ve atıyorum.
Şu baksana yemyeşil. Bir daha at.
Tamam, bir tane daha oldu.
Bir şey söyleyeyim mi? Daha üç diş gitti benzin. Haberin olsun.
Bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar babamla taşları attı bir sürü taş. Hatta ben istiyorsanız sizin yaptığım bir tane daha atacağım. Böyle bir taş.
Şimdi buradan yolculuk nereye?
Yolculuk Antalya, Kaş'a ve villaya.
O zaman ne yapıyoruz?
Ee, bu taşı atalım önce, sonra da villada görüşeceğiz. Hoppala Allah.
Bravo. O zaman
<laughs> Villada görüşürüz. Wow.
Evet arkadaşlar, size bomba gibi bir haberim var. Ee, biz şu an villaya geldik. Televizyonumuz falan var. Şöyle göstereyim. Hoppa. Burada bir televizyon. Koltuklar. Masa. Sonra şöyle bir adet mutfak var. Eşyaları koyuyoruz şu an. Şurada küçük bir banyo var. Ama dolu şu an. Üst kata çıkıyoruz. Şimdi geldik yere ve on dakika olmadı arkadaşlar. Burası bizim odamız. Halamla biz yatacağız. Şöyle perdelerin arkasında da bir şey gizli. Bir balkon. <laughs> Merhaba. Burada da küçük bir banyo var. Bize ait. Ay düşüyordum. Huh! Çok heyecanlandım. Burada da annemle babam yatacak. Ha bu arada her şey düşünmüşler. Burada da kurutma makinesi var. Benim yani bizim yatacağım odada da var. Jacuzziye bakın. Burada banyo var. Ve yine yine balkon var. Şimdi en heyecanlı olan kısım, havuzu göstereceğim. Hop hop hop. Şöyle gösterelim. Klima da püfür püfür. Şöyle açalım. Of, şu güneşten gözümde görmüyor hiçbir şey. Huh. Ya yine bir sineklik. Eh. Eh. Of. Fena. Bir saniye. Huh. Şöyle hamak var. Mangal yeri var. Böyle duş almak için duş yerimiz de var. Allah ayaklarım her şey batıyor. Havuzumuz tamamen bize ait. Nerede diyeyim arkadaşlar. Burada havuz, ayağıma bir bakayım. Su biraz soğuk gibi, bir de orta derece çok güzel. Böyle salıncak da var. Şurada of, ayaklarım yanıyor ateşler. Antalya Kaş bu arada. Aa, ayaklarım yanıyor. Oy! Ayaklarım yanıyor arkadaşlar, çok özür dilerim. Salıncağı var. Bu ne? Böyle bir şey. Kapalı üstü. Şöyle küçük bahçe. Ayaklarım biraz alev oldu. Böyle şeyin zonklar. Harika. Hamamımız da var. Havuz. Ev böyle arkadaşlar. Ben çok mutluyum. Şimdi biraz dinlenmeye ihtiyaç duyuyorum. Çünkü çok yoruldum. Sonra zaten havuzun içinde falan da video gelir. Ee, onun için şimdilik görüşürüz. Dün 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 dün.